Arkadaşlar merhabalar. Hepinize merhaba. Ne yapacağını bilememek network marketing'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Ben de yıllarca yaşamıştım benzer sıkıntıları. Mesela şey gönderiyorsun, işte e, sunum videosunu gönderiyorsun adaya. Sunum videosunu e, sunum videosunu izledim izlemedim ya da ne bileyim yani düşünüyorsun ondan sonra şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Ondan sonra aradan geçiyor iki gün, iki, iki, üç, iki gün, üç gün, beş gün ne yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor vesaire vesaire. Yapman gereken şey çok basit olduğunu yıllar sonra arkadaşlar e, farkına vardım. Yapması, yap, yapman gereken şey çok basit o sırada. Adaya bir soru sormak. Göndermiş olduğum videoyu izlemiş miydin? Ya da göndermiş olduğum videoları aynen anlattığımız gibi izleyebilme şansın oldu mu? İkinci toplantıya hazır mısın? Gibi. E, dolayısıyla çok basit bir soru aslında. Bunun adı takip. Yani birçoğumuz takibi şeyden sonra başlıyor biliyoruz. Ee, söyleyeyim şunu, e, işte sunumdan sonra aday evet dedi veya hayır dedi. Hayırsa işte takibe düşüyor veya belki işte takibe düşüyor. Hayır, aslında takip her aşamasında var. Yani yapmış olduğunuz reklamın da bir takibi vardı. Yapmış olduğunuz davetinde bir takibi var. Geri dönüş yapmadı, takibini yaparsınız. Yani örneğin bir şey yaptım, reklam yaptım. Bir reklam sesli mesajı gönderdim. Ahmetciğim selam, nasılsın, iyi misin? Ondan sonra işte önemli bir konu vardı seninle görüşmek istediğim, müsait bir zamanda ben sana takvimi de gönderiyorum. Benim müsait zamanlar bunlar. Ee, senin de müsait olduğun bir zamanda şey yapalım. E, oturalım bir konuşalım. Seninle paylaşmak istediğim önemli bir e, konu var. E, gibi. Mesela örnek olarak söyledim. Tamamen salladım şu anda. E, şimdi geri dönüş yapmadı. Geri dönüş yapmıyor bazen adaylar. Burada e, ne devreye giriyor? Takip devreye giriyor. Yani takip dediğimiz şey bizim e, çoğu zaman ezbere hareket ediyoruz. E, şeyin sonunda yani işte sunum yapıldı, sunum gösterildi vesaire ondan sonra e, aday, o da takip, o ta, takip tabii ki ama takip burada başlıyor. E, reklam ve davet yapmışsın. Cevap yok. Görmüş. WhatsApp mesajını işte iki tane tik oluşmuş orada görmüş veya görmemiş bilemiyorum. E, daha sonra daha sonra tekrardan bir takip mesajı gönderirsin. Ahmetciğim selam. Sana iki gün önce bir sesli mesaj göndermiştim. E, gördüğünü gördüm ancak her halde müsait olamadım. Geri dönüş yap <clears throat> yapma konusunda. E, ilk müsait olduğun zaman da geri bildirim yaparsan eğer sevinirim. Takip. E, yine e, bu videonun konusu gerçi bu değil ama buradan girdik madem konuya. E, bu, e, bununla ilgili şey yapalım. E, birkaç şey daha vereyim size. E, örnek vereyim. E, neyle ilgili olsun? Ha, e, bizim de mesela e, takımlarımızda şu konuyla ilgili çok sıkıntı yaşayan, tecrübeli olmasına rağmen sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Mesela bir, bir tanesi gelmişti, e, şey demişti, e, ondan sonra e, isim de vereyim, Hüsniye bizim. E, Hüsniye Sezginer, videoları da vardır, izleyin. E, değerli bir şeydir, değerli bir arkadaşımızdır. E, her anlamda. E, sadece network marketing konusu değil. E, e, Yani arkadaş olmanız gereken önemli bir insandır. Onun için, onun için söylüyorum. E, şimdi Hüsniye ilk zamanlar böyle e, şeyi çalışıyoruz. E, bu pandemi başladığı zamanlar e, sesli mesajlar vesaire çalışıyoruz. Çalıştık, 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 çalıştık. Birikti, birikti, birikti. Geri dönmeyen o kadar çok insan var ki. Birileri tabii ki dönüyor. Birileriyle tabii ki el sıkışıyoruz. Yol almaya başlıyoruz. E, ancak birileri dönmüyor. Atıyorum yüz kişiye mesaj göndermiş Hüsniye. E, bunun atıyorum işte beş tanesiyle, altı tanesiyle, on tanesiyle neyse el sıkışmış. Ama geriye dönüş yapmayan şöyle seksen doksan kişi var. Bunlar tık yok yani bunlardan. Hadi bunların içinde bir on kişi belki bir işte bana göre değil teşekkür ederim falan gibi dönmüş ama yetmiş seksen tane geri dönüş yapmayan kişi var. E, Hüsniye'nin önündeki en büyük sıkıntılardan bir tanesiydi bu. E, ondan sonra e, ben hep söylüyordum Hüsniye'ye, sen devam et şeylere, reklam davetlere, daha sonra onlara dönüş yapacağız. Ondan sonra ya Yavuz Bey bunlar birikti, bunlara nasıl dönüş yapacağız? Beni en çok sıkıntıya düşüren şeyler bunlar diyordu. Ondan sonra ben dedim ki Hüsniye bak bunlara şöyle bir mesaj gönder. Merhaba, seninle ilgili e, seninle ilgili bir süreci başlatmıştık. Bu süreçte en son geldiğimiz nokta bu. Bu süreci seninle birlikte bir tık daha ileriye götürebilme olasılığımız nedir acaba? Onu merak etmiştim. Geri bildirim yaparsan eğer çok çok sevinirim. Takip mesajı. Çok basit. Senin de bir süreci başlattık diyorsun kısaca. Şu anda masamın üzerinde bu dosya bekliyor diyorsun kısaca. Tabii bunu farklı cümlelerle anlatıyorsun. Öyle değil mi arkadaşlar? Hepimiz çalışma hayatından geliyoruz. Yani masamızın üzerinde iş kalmasını, iş birikmesini istemeyiz. Dosyalar orada açık duruyor. Teklif vermişsin diyelim ki herhangi bir iş yapıyorsun. Teklif vermişsin. Cevap şey yok. Masanın üstünde duruyor. Yani o dosya ya kalksın gitsin çöpe ya da arşive ya da ne bileyim yani ya çöpe ya da işe dönüşsün yani. E, orada birikmesin. Onu diyorsun. Seninle bir süreci başlatmıştık. Bu süreçte şu aşamaya geldik. Bu aşamayı bir tık daha ileriye götürebilmemiz mümkün olabilecek mi acaba? Bunu merak etmiştim. Geri bildirim yaparsan teşekkürler. Dolayısıyla bir duruşunuz vardır orada e, ve şeydir, e, tetikleyici bazı şeyler vardır, içerik vardır mesajın içeriğinde. Geri bildirim yapma konusunda en azından e, şey yapar, e, adayı şey yapar, e, tetikleyici içeriğe sahiptir. E, dolayısıyla bu şekilde bir dönüş yapabilirsiniz. E, ondan sonra Hüsnü'ye bu mesajı gönderdikten sonra e, geri bildirimler patır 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 dökülmeye başladı daha sonra. E, Hüsnü'ye tabii ki çok sevindi. Çok büyük bir engeli aştık Yavuz Bey dedi. Bu, bu benim için büyük bir engeldi dedi. Daha önce yani bana hayır desinler önemli değil ama geri bildirim <laughs> yapsınlar, geri, geri dönüş yapsınlar demişti. Çok rahatladı. Siz de çok rahat, rahatlarsınız. Bunların hepsi takip şeyleri. Şimdi bugünkü konu şu, adayın takvimine saygı duymak zorundayız. Herkesin bir takvimi var. Herkesin hayatıyla ilgili e, nesi var e, arkadaşlar, şey var. E, Gündemi var. Meşguliyetleri var. Aniden e, işinin arasında ortaya çıkan meşguliyetler var. Hastalık var, ölüm var, ne bileyim var oğlu var. Birçok şey var. E, ve bu noktada tabii şimdi e, adaya diyelim ki şeyi videoları gönderdin o sırada e, e, şeyi e, ikinci toplantıyı yapmak için hazır mısın diyorsun. Mesela videoları izledin mi diye soruyorsun. Takip amaçlı. Ondan sonra hayır izleyemedim daha diyor ya da bu toplantıyı şey yapamayacağız. E, yani bu dediğim saati yapamayacağız diyor. Ve burada amatörler ve profesyoneller ikiye ayrılıyor. Amatörseniz eğer, amatör yaklaşım genelde şu şekilde bir yaklaşım. Sinirleniyor amatörler. Yani izleyecektin abi, konuşmuştuk yani bunu anlamıyorum ki gibi böyle reaktif, reaktif davranış biçimi, reaksiyonel, sinirlenmek diyebilirsiniz buna, işte tepki koymak diyebilirsiniz, şarlamak diyebilirsiniz adaya karşı. Tamamen amatör bir yaklaşım şekli ee, arkadaşlar. Ee, bakın size bir şey söyleyeyim. Bunun yerine daha farklı bir yaklaşım e, şekli var. Şu. Tamam. Olur. Tekrardan takvimlendirelim mi? Tamamen profesyonel bir yaklaşımdır. Herhangi bir aşamada aday mutabık kaldığınız bir ajandaya uymadı. Bir video izleyecek, izleyemedim dedi. Unuttum dedi. Her türlü reaksiyon gösterdiğiniz, yani reaktif davranış sizi küçültür. Prestij puanınızı, saygınlık puanınızı küçültür adayın nezdinde. O yüzden hiç reaksiyonel davranışlara girmeyin. Son derece sakin bir şekilde, tamam okey sıkıntı yok. Tekrardan takvimlendirelim mi? Bu kadar. Sormanız gereken soru takip sorusu. Ne yapacaksın? Tekrardan takvimlendiriyorsun. Aday da der ki normalde tamam olur. Tamam önerebileceğin tarih saatler nedir vesaire. Tekrardan takvimlendirirsin bir şekilde. Onu artık onun teknik şeyine, e, teknik olayına girmiyorum çok fazla ama buradaki ana mantık bu. Bakın arkadaşlar. E, biz e, bir bu bir meslek. Network marketing dediğimiz ya da çok katlı pazarlama dediğimiz şey bir meslek. Network ve marketing kelimelerinden oluşur bu arada. Birçok insan kendi network'ünü bırakıp dışarıdaki X insanlarla e, işi inşa etmeye çalışır. Bir insan sizi tanımıyorsa, sizi yeterince sevmiyorsa, size güvenmiyorsa e, sizden gelecek olan tekliflere evet deme olasılığı çok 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 düşüktür. Yani piyasadaki birçok kişi kendi network'ünü bırakıp, kendi sıcak, kendisine güvenen, kendisini seven insanlar piyasasını bırakıp Çoğu zaman dışarıda e, network marketing işini inşa etmeye çalışıyor. Burada büyük bir hata yapıyor. Tabii ki dışarıda çalışabilirsiniz. Ben ona bir şey demiyorum. Sosyal medyayı kullanabilirsiniz. Tabii ki kullanabilirsiniz. Ben de onu ben de kullanıyorum. Pasif marketing, e, dur yanlış söylemeyeyim. Hmm, tabii. Pasif marketing deniyor buna. Passive marketing deniyor. Pasif pazarlama deniyor. Ama birçok kişi bakın marketing yapıyor. Marketing yapmaya çalışıyor ya da network marketing yapmıyor. Network dediğimiz şey seni seven, sana güvenen insanların olduğu bir network'tür, bir bir şeydir, bir komünitedir, bir topluluktur. Tamam mı? Yani onu da aklınızda bulundurun. E, sonuçta başarılı olan insanlara bakın bu sektörde mutlaka kendi networkleriyle, kendisini seven, kendisine güvenen, kendisine e, bu vizyonla ilgili ilk desteği, ilk e, omuz desteğini verecek olan insanların tetiklemesiyle zaten e, inşa etmeye başlamışlardır e, ticaretlerini. Yoksa gidip soğuk piyasadan başlamamışlardır. E, bilginiz olsun. Şimdi bakın, az önce anlattığım örnekten tekrar oraya gelelim. İzledi, izleyebilir mi videolar? Ay izleyemedim. Ya neden izlemedim? Oyunu kazandığınız yerler vardır network marketing işinde. Oyunu kazandığınız yerler, gerçek yerler. Ve oyunu kazandığınız yerler, kullandığınız kelimeler, kullandığınız cümleler değildir. Bunlar işin sadece yüzde onu. İşin yüzde doksanı psikolojidir. Her zaman. Unutmayın sakın bunu. İnsani, beşeri ilişkilerinizdir. İnsanlara karşı davranış şeklinizdir. Tutum, e, tutum e, tavırlarınızdır. E, şeyler. E, oyunu kazandığınız yerler. E, bir gözünüzün önüne getirin. Network marketing işinizi yaparken. E, bu iş size bazı fırsatlar sunar. Bu bir, bu bir süreç diyelim biz buna. Tamam, süreç yaşıyorsunuz sonuçta, akıyor bu. Bazı fırsatlar sunar. İnsanlara yardım etme fırsatı sunar. E, sağlıklı bir sağlıklı bir diyalog inşa etme fırsatı sunar. Sen adama gidip bir iş fikrini incelemek, ne dersin inceleme fikrine, adam sana der ki o sırada evden annesini kaybetmiş. E, efendim ölüm var evde. Ne bileyim yeğenini, yeğeni hastanede belki yoğun bakımda. Bilmem kim bu şurada. Sen hala da bunu yapanlar var arkadaşlar. Çok şey, e, çok büyük bir sıkıntı bu. Bunu yapan insanlar var. E, adam diyor ki sana, kişi diyor ki kardeşim diyor şu an ben diyor yanıyorum şu anda, yanmışım diyor. Sen bana neden bahsediyorsun diyemiyor aslında. Bizimkisi hala da şey diyor. E, abi diyor tam sana göre bir iş diyor. Bilmem ne geliştirebiliriz diyor. Oyunu kazandığınız yerlerle kaybettiğiniz yerler aynı yerlerdir. Böyle bazı şeyler vardır, köşe taşları vardır bu işte.
Bu söylemiş olduğum şey de onlardan bir tanesi. Mesela az önce anlattığım örnek de bundan bir tanesi. İlk verdiğim örnek. İzleyebildin mi? Ya izleyemedim, unuttum vesaire. Nasıl unutursun ya demekle tamam abi sıkıntı yok, olabilir, insanız hepimiz, takvimlendirelim mi? Takvimlendirelim. Tekrardan takvimlendirirsin. İşte oyunu kazandığın yer burası. Oyunu kazandığın yer. Benim sana tekrardan takvimlendirelim mi? Teknik anlamda bu soruyu sorduğun yerde. Tabii ki o soruyu sorarsın. Tekniktir bu iş. Bakın network marketing işi tamamen planlanabilir. Öngörülebilir. E, sonuçlar öngörülebilir. Tamamen teknik bir iştir. Bakın teknik bir iştir. Bir mühendisliktir kendi içinde. Şimdi unutmamanız, unutmamanız gereken şeyi e, tarafı yüzde doksan tarafı, psikolojik tarafı. Oyunu kazandığınız yerlere geldiğinizde acele etmeyin o sırada. O sırada toplayabildiğiniz kadar puan toplayın. Prestij puanıdır bu. Saygınlık sizin saygınlığınızı arttırır. İnsanlarla ilişkiler nezdinde. Oyunu kazandığınız yerlerden bir tanesidir o. Süreçte hep karşınıza çıkar bunlar. Dolayısıyla bu videoda belki şunu, şu aklınıza gelsin. Ya Yavuz Bey bunu söylemişti. Şu an galiba benim oyunu kazan, oyunu, oyunu yani o prestij puanını toplayacağım yer. Bir an işi bırak, bir anda insanın o sıradaki sorunlarına odaklan. Onlarla ilgili konuş ee, gibi. Yani böyle bir durum yaşandığında e, aday sana dedi ki izleyemedim şeyi, e, videoyu, unuttum dedi. Bazen bunu bilerek bile yapabilirler. E, efendim unuttum dedi. Senin ne şekilde reaksiyon vereceğini merak ediyor. Merak ediyor. Çünkü yarın öbür gün benzer bir durumu, bu işe evet derse eğer, benzer bir durumu kendisi yaşadığında sen nasıl hareket ediyorsun? Ee, ona göre şey yapacak, belki kararını etkileyecek bu. Yani sen eğer sinirleniyorsan aday diyecek ki belki bu iş bana göre değil ya. Yani demek ki bu böyle, yani ben arkadaşlarımla böyle bir diyalog ya da buna benzer diyaloglar yaşamak istemiyorum. Ama sinirlenmezsen ve e, insanların takvimine şey yaparsan, ne derler ona, saygı duyarsan eğer, hayat meşguliyetlerine, aniden hayatlarına giren o meşguliyetlere saygı duyarsan eğer, yani takvimine saygı duyarsan eğer, e, o zaman belki de aday diyecek ki ne güzel ya, yani sonuçta bu iş karşıdan göründüğü gibi işte insanları kaydet, kaydet, kaydet vesaire gibi böyle e, işte arkadaşlarına şunu sat, bunu sat falan işi değil. Bu gerçekten doğru iletişim, iletişimin olduğu bir iş ve gayet e, gayet insani, beşeri şeylerin, diyalogların e, olduğu, e, efendime söyleyeyim, yaşandığı bir şey bu.
e, bir iş bu diye e, belki şey yapacak, e, düşünecek ve e, belki de evet, evet diyecek o sırada. E, yapman gereken şey tekrardan takvimlendirme. Adayın takvimine saygı duyma. E, tamam izleyemedin. Okey tamam sıkıntı yok. Tekrardan takvimlendirelim mi? İşte unuttum. Meşgulüm, şu oldu, bu oldu vesaire. Tamam sorun yok. Tekrardan takvimlendirelim mi? İşte ya da ne bileyim serzenişte bulunmanıza gerek yok. Mesela işte son anda mesela aday bunu söyler sana bazen. Yine asla ve asla sinirlenmek yok. Hemen hemen kendine şunu hatırlatman lazım o sırada. Oyunu kazandığım anlardan bir tanesindeyim şu anda. Nasıl hareket etmem lazım? Tam bir profesyonel gibi hareket et. Hiç sıkıntı yok. Ya e, tabii yani bir miktar daha erken haber verseydin de olurdu aslında. Ancak sorun değil yine de tekrardan takvimlendirelim mi? Şeklinde. E, takvimlendirdikten sonra da e, Ahmetciğim tekrardan e, hatırlatayım abi. Eğer ki baktık gördük yine bir şekilde bir hayat meşguliyeti devreye girdi ve diyelim ki izleyemedim bir şey oldu. Yeterli zaman öncesinden haber verirsen eğer e, ondan sonra tabii ki çok çok sevinirim. Mesela toplantı tarihi değişecek, saati değişecek biliyorsun. Ön bir bilgilendirme. Şey konusu güzeldir orada. Aksi yönde bir gelişme olursa eğer, hayatta farklı yönde bir gelişme olursa eğer birbirimize yeterli zaman önceden haber verirsek tabii ki çok çok sevinirim. Teşekkürler şeklinde. Aksi yönde ya da farklı yönde bir gelişme oldu. Sen kaynaklı veya ben kaynaklı. Bunlar hep şeydir, profesyonelliktir. E, değişmeyi gerektiriyor arkadaşlar. Ben de hayatımın ilk e, şeyinde network marketing mesleğimin, mesleğinin ilk dönemlerinde bu jargonu kendime e, şey yani jargonu edinme konusunda zorluk yaşamıştım. Yani insan şey tuhaf geliyor böyle e, buna benzer jargonları şeyine sokmak, e, ne bileyim e, cümlelerine, dağarına almak e, kolay bir şey değil ama zaman içerisinde sizin vücudunuzun bir parçası haline geliyor adeta e, bu, bu jargonlar ve e, şey e, insanlar nezdinde şeyiniz yükseliyor. Yani prestij puanlarınız yükseliyor. E, aynı aynı Yavuz olamayız. Dünkü Yavuz'dan farklı olmalı bugünkü Yavuz. E, senin için de aynı şey geçerli. Yani dünkü senden ya da on yıl önceki sen, sen olmamalısın. Değişmelisin mutlak surette. E, ondan sonra e, tamam tekrardan takvimlendirelim mi? E, ondan sonra bana şey diyorlar. Ya Yavuz sen ne kadar sabırlısın. E, ya nasıl bu kadar sabırlı olabiliyorsun vesaire. Aa, vallahi arkadaşlar e, sabırlı olmak benim tabii ki tercihim. E, neden? Çünkü başka çarem yok bu hayatta. Sabırlı olmaktan başka çarem yok. Çünkü e, aslına bakarsanız ben sabırlı bir insan değilim. Aslına bakarsanız çok sabırsız bir insanım.
Temelde, özünde. Ancak sabırlı olmayı öğrendim. Sabırlı olmam gerektiğini öğrendim. Tekrar ediyorum, sebebi başka çarem yok. Sizin çareniz var mı bilmiyorum. Ya da başka çarem yok demeyeyim de daha iyi bir seçeneğim yok arkadaşlar. Ha, bu, bu cümle daha güzel oldu. Daha iyi bir seçeneğim yok. Ee, sizin var mı bilmiyorum. Ee, benim seçeneğim e, network marketing, güçlü, güvenli ve karlı bir network marketing ticareti inşa etmek. Bunu belli bir aşamaya kadar getirdiğimi söyleyebilirim. Tabii ki daha e, ileri aşamalara götürmek istiyorum. Elde etmiş olduğum e, ne bileyim pasif gelir e, miktarını tabii ki e, arttırmak istiyorum. Böylelikle dünyaya daha fazla, insanlığa daha fazla katkı sunabileceğimi düşünüyorum. Daha daha yararlı olabileceğimi düşünüyorum. E, dolayısıyla bunun için sabra sabır gerekiyorsa sabır, her ne gerekiyorsa e, gereğini gereğini yapmaya her zaman hazır oldum ben. Her zaman da hazırım. E, o yüzden şey, yani daha iyi bir seçeneğim yok. Temel şeyi bu. Artı sabırsız insanların çok hızlı bir şekilde e, ihtiyarladığını fark ediyorum. Bu benim gözlemim sadece, iddiamdır. Öyle düşünün. Tartışılır tabii ki. E, yani çok çabuk bir şekilde ihtiyarlamak istemiyorum açıkçası. E, kırk sekiz yaşındayım, kırk dokuza gireceğim e, yakında, üç beş ay sonra. E, ama göstermiyorum değil mi? Sağ olun, teşekkür ediyorum. E, bana I B A N numaranızı gönderin. <laughs> Şaka. E, dolayısıyla e, çok çabuk ihtiyarlamak istemiyorum. Tabii ki yaşlanıyoruz ama ihtiyarlamak farklı bir şey. E, o yüzden dolayı da sabırlı olmak, kalp atışlarımı biraz düşürmekten yanayım her zaman. Bunun için e, müzik dinlemekten tutun da meditasyon yapmaya kadar e, buna benzer faaliyetlerde bulunuyorum. E, şeyler de e, bir saniye. Hı. Evet, o tür şeylerde, faaliyetlerde de arkadaşlar bulunuyorum. Bir an sesim mi kapalı diye düşündüm de. Sesim kapalı değil, değil mi? Geliyor ses. Ee, ondan sonra e, ona benzer şeyler de güzel. E, faaliyetler de güzel. Kalp atışlarınızı düşüren faaliyetler bunlar. Kahve bayağı bir içiyordum. Kahveyi de azalttım. E, sevdiğim bir şey çünkü sabah özellikle kalkar kalkmaz e, kahve içmek. Onu da azalttım. O da kalp atışını e, yani azaltmak düşürüyor kalp atışını. Yani kalbimiz ne kadar, kimden duymuştum ben? E, galiba Metin Hana'dan duymuştum. Bir kitabında okumuştum. E, kalp atışları yüksek olan bir insanın uzun yaşayabilme şansı yok diyor. Yani uzun yaşayamaz diyor daha doğrusu kalp atışları hızlı olan kişiler. Kalp atışları yavaş olan kişiler daha uzun yaşar diyor. Bilemiyorum tabii ki sonuçta kendisi e, bu işin eğitimini almış, e, şey birisi. Onu duymuştum. Ona inanıyorum ben çünkü bir de. Yani o şeye, o artık nedir bilmiyorum, bilimsel bir gerçek mi yoksa bir tez mi ya, nedir onu da bilmiyorum ama. Neyse, uzattım bayağı bir. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Bu kanala sahip çıkarsak eğer kanal gelişir. Sahip çıkmazsak gelişmez çünkü sosyal medya bizi sevmez. Ee, YouTube, Facebook vesaire tabii ki paylaşıyoruz burada ama özellikle de Facebook vesaire onlar bizi fazla sevmiyor. Ee, ondan sonra bizim, bizim paylaşımlarımızı çok fazla kişiye göstermiyorlar zaten ama sizlerin sayesinde bizim paylaşımlarımız başkalarına da gidiyor. Ee, bize gıcık olan şeylerden bir tanesidir. E, alanlardan bir tanesidir. Sosyal medya şeyleri, platformları bizi sevmez fazla. Network marketingçileri sevmez. Ondan sonra e, ama sizin desteğiniz olursa eğer bu video daha fazla sayıda kişiye ulaşır. Ne kadar çok beğeni yaparsanız, yani like yaparsanız eğer, e, yorum yaparsanız, olumlu olumsuz e, yorum olabilir, eleştiri olabilir. Hepsini lütfen yazın. E, sahiplenmek zorundayız bu tür şeyleri. Sadece benim değil. Yani bu alanda değerli olan insanlar var. Onların kanalları var. Sahiplenelim hepsini. Beğeniler vesaire, paylaşımlar geliştirelim. E, bizler güçlü bir şeyiz, güçlü bir komüniteyiz. E, ondan sonra e, ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılmadıysanız katılmayı ihmal etmeyin. Videonun altında link olarak da şey yapıyorum arkadaşlar, e, paylaşıyorum. E, oraya tıklayarak katılabilirsiniz. Udemy'de kurslar var, onlara da bir göz gezdirebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Size doyum olmaz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Neredeyim ben? Ha, şuradayım. Buradan kapatıyorum. Tamamdır. Görüşmek üzere.